Değerli arkadaşlar, altıncı bölümden devam edelim. One afternoon a month later, bir ay sonra bir öğleden sonra, yani bir ay geçtikten sonra yine bir gün öğleden sonra Dorian Gray visited Lord Henry. Dorian Gray Lord Henry'yi ziyaret eder. Dorian was excited and his eyes were shining. Yani Dorian heyecanlı ve gözleri ışıl ışıl parlamaktadır. Işıl ışıl parlamaktadır arkadaşlar. Harry, he began. Hey Harry, I'm discovering life. Hayatı keşfediyorum. I'm doing everything that you told me to do. Benden yapmamı istediğin her şeyi, her şeyi yapıyorum. I'm in love. Aşığım. Who are you in love with? Asked Lord Henry calmly. Lord Henry de arkadaşlar böyle sakin bir şekilde kime aşıksın? With an actress. Yani bir yani oyuncuya aşığım anlamında. Oh, everybody is in love with an actress at some time in their lives. Öyle mi? Herkes hayatında birkaç defa bir oyuncuya aşık olur diye söylüyor, dedi Lord Henry. No Harry, hayır Harry, this is different, bu farklı. She is wonderful. Kendisi oldukça güzel, harika. Her name is Sybil Vane. Adı Sybil Vane. And one day she will be a very famous actress. Ve bir gün oldukça ünlü bir oyuncu olacak. She really is extraordinarily clever. Yani kendisi olağanüstü derecede akıllı. My dear boy, sevgili oğlum, dedi Lord Henry in his lazy voice, böyle alay edici bir tavırla. No woman is extraordinarily clever. Hiçbir kadın olağanüstü derecede akıllı değildir. Women have nothing to say. Yani kadınların söyleyecek bir şeysi yok. But they say it beautifully. Sadece söylemek istediklerini güzel şekilde dile getirirler. There are only five women in London who can give you real conversation. Yani Londra'da sadece, yani Londra'da sana sadece gerçek bir, hani seninle gerçek bir söyleşi içeride, içerisinde olabilecek sadece beş kadın var. There are only five women in London. Yani Londra'da sadece beş kadın var. Who can give you real conversation? Yani sana düzgün bir kelime kuracak, sana yani düzgün bir sohbet yapabilecek Londra'da sadece beş kadın var diyor. But tell me about your wonderful actress. Peki öyleyse bana bu mükemmel, yani harika dediğin oyuncu hakkında biraz bahset. Yani hakkında konuş anlamında, yani onun hakkında bahset anlamında. How long have you known her? Ne zamandan beri onu tanıyorsun? Harry, hey Harry, I will tell you all about her. Onun hakkında sana her şeyi anlatacağım. But you must promise not to laugh. Fakat gülmeyeceğine söz ver.
Lord Henry listened and smiled. Lord Henry arkadaşlar dinledi ve gülümsedi. Dorian had discovered an old dirty theater in a poor street in London. Yani Dorian bir gün Londra'nın mesela o hani kirli caddeleri arasında ya da mesela hani fakir caddesi arasında, fakir caddeleri arasının birinde dirty, yani eski ve kirli bir tiyatroyu keşfeder. He had gone in to look for adventure. Yani içeriye macera olsun diye girer, but had found love. Fakat aşkı bulur. He told Henry. Yani Harry'e böyle söyler. They play, özür dilerim, the play had been Shakespeare's Romeo and Juliet. Yani içeriye girdiğinde tiyatroda gerçekleşen oyun yani Shakespeare'in Romeo ve Juliet'iymiş. Romeo was a fat man. Fat Romeo was a fat old man with a terrible voice. Yani oyunculardan mesela Romeo yani böyle kötü sesli, yaşlı, şişman bir adammış. But Juliet, fakat ya Juliet, oh Harry, she was about seventeen, yani kendisi on yedi yaşında, with dark brown hair, koyu kahverengi saçları, and a face, a face like a flower, ve bir çiçek gibi yüze sahipmiş. She was the loveliest girl that I, that I, I had ever seen in my life. Yani hayatımda gördüğüm, yani şu ana kadar hayatımda gördüğüm en güzel, yani en tatlı kızdır diye söylüyor. And her voice was like a music, ve sesi bir müzik gibi. I love her. Onu seviyorum. Harry. She is everything to me. Benim için her şey. Yani benim için o her şey. Every night I go to see her in different place. Her gece farklı oyunlarda, yani farklı oyunlar oynandığı sırada gidip onu görüyorum, ziyaret ediyorum. And she is always wonderful. Ve kendisi her daim harika. That's the reason, I suppose, why you never have dinner with me now, said Lord Henry. Lord Henry de demek ki bu konuşmayı dinledikten sonra, ha öyle mi? Zannedersem yani benimle akşam yemeği yememenin, yani yani benimle hiç akşam yemeği yememenin nedeni bu olsa gerek, dedi Henry. Evet, arkadaşlar görüyorsunuz resmi. Buradan devam ediyorum. But Harry, fakat Harry, you and I see each other every day. Sen ve ben her gün görüşüyoruz. We always have lunch together. Yani birlikte öğlen yemeği yiyoruz, dedi Dorian in surprise. Yani Dorian sürpriz bir şekilde, yani şaşırmış bir şekilde, hey Harry, you and I, sen ve ben yani beraber her gün Beraberiz yani. Beraber yani her gün birbirimizi görebiliyoruz. Görüyoruz. We always have lunch together. Yani her zaman, yani çoğunlukla diyelim, yani çoğunlukla birlikte öğlen yemeği yiyoruz diyor. I had to go and see Sybil in the theater every night. Yani ben Sybil'i görmek için her akşam tiyatroya gitmek zorundayım. You and Basil must come with me to see her. Sen ve Basil yani onu görmek için benimle bir gün gelmelisiniz. Then you can see yourself how wonderful she is. Onun ne kadar harika olduğunu kendiniz de görebilirsiniz. Come tomorrow. Yarın gelin dedi. Very well, my dear Dorian. We will come and watch your Juliet. Peki öyleyse sevgili Dorian. Gelip Juliet'i göreceğiz. But you will be in love many times, you know. Fakat sen de biliyorsun ki yani hayatta birkaç defa, yani birden fazla aşık olabilirsin. This is only the beginning. Bu sadece senin için bir başlangıç diye söylüyor. After Dorian had gone, Dorian gittikten sonra Lord Henry smiled to himself. Lord Henry kendi kendine gülümsedi. How amusing it was to watch this young man. Yani yani bu genç adamı izlemek ne kadar da mesela eğlendirici. Yani e, eğle, evet eğlendirici diyelim yani. Evet, amusing eğlenmek anlamında. Yani nasıl böyle e, şaşırtıcı ya da nasıl böyle e, eğlendirici diyelim arkadaşlar. Yani bu genç adamı izlemek nasıl da böyle eğlendirici diye düşündü. He was very different now from the frightened boy in Basil Hallward's house. Kendisi demek ki mesela o ilk önce karşılaştığı Basil Hallward'ın evinde karşılaştığı o korkmuş genç çocuktan şu an çok farklı. He had opened like a flower in the sun. Kendisi sanki güneşte açılmış bir çiçek gibi. And was learning to enjoy every pleasure in life. Ve hayatta hani her şeyi öğrenirken tat, al tat alıyor. Yani tat almayı öğreniyor diye çeviriyorum. And it is, evet öyle. I thought Lord Henry. Lord Henry yani böyle who have taught him how to do this. Yani hayattan tat almayı kendisine öğreten Lord Henry yani öyledir diye düşündü. Yani ben öğrettim ona hayattan tat almayı anlamında. When Lord Henry returned home that night, yani o gece Lord Henry eve döndüğü zaman there was a letter for him lying on the table. Masanın üzerinde bulunan bir mektup. Yani onu bekliyordu. I told him that Dorian Gray was going to marry Sybil Vane. Yani it told him that. Yani bu mektupta yazan yazıya göre Dorian Gray Sybil Vane ile evlenecekti. Değerli arkadaşlar, bu şekilde çevirdim. yedinci bölüme geçtim. yedinci bölüme de başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Herkese kolaylıklar diliyorum.